Ününü iyice pekiştirdiği Kuzey Güney dizisinin sezon finali yapmasının ardından Bodrum'a tatile gelerek sezonun yorgunluğunu atan Vade İşçil kameralara yakalandı.
Yanlış anlaşılmasın.
Kış sezonu boyunca Kuzey Güney dizisi çekimlerinin yoğunluğundan fırsat bulup tatil yapamayan ünlü oyuncu dizi finalini yaptıktan sonra Bodrum'da tatil yapmaya başladı. İşçil önceki gün Megastar Tarkan'ın Yalıkavak Marina'daki konserine geldi. İşçil'in konsere Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisinin yakışıklı oyuncusu Fırat Çelik'le gelmesi dikkatleri çekti.
Şuradan bir fotoğraf alabilir miyim? Şuradan.
Çiftin konsere birlikte gelmesi magazin muhabirlerini şaşırttı. İki arkadaşın birlikte olduklarını düşünen muhabirlere beraber röportaj veren ikili adına konuşan İşçil, "Biz sadece kardeşiz" dedi. İşçil, "Yanlış anlamayın arkadaşlar. Fırat dünya ahiret kardeşim. Sadece kardeşiz. Yanlış anlamayın lütfen" dedi.
Yanlış anlaşılmasın. Sonra bir de onu sonra duymayın bana. Aman diye. Kardeş.
Çelik ise İşçil'in bu açıklamasına sadece gülümsedi. Daha sonra iki ünlü oyuncu Tarkan'ı dinlemek için konser alanına geçti.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.